Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telefonumda ne var çekiyoruz arkadaşlar ve bu videoda cidden samimi olacağım ve yani neredeyse her şeyi göstereyim. Tabii telefon numarası falan filan onlar değil. Arkadaşlar benim bu telefonumda yani yeni bir annemin eski telefonunu bana verdiler. O yüzden bunda sim kartı yok şu anlık. Başlayalım. Burada bir tane ekranım var. Kedi resmi var. Çok tatlı. Kilit ekranımda da kedi var da şimdi kilit ekranımı göstermeyeceğime göre. Burası böyle kendi uygulamalarım. Burada arkadaşlar bir de Roblox yükledim. Roblox videoları da gelecek artık. Spotify var, bir de Mobizen var. Yani kullandığım, video çektiğim uygulamalar. Bunlar bu kadar. Bir de burada arkadaşlar en çok kullanılanlar var. Bunlar zaten telefonun kendisinde var. Google, YouTube, Play Store, galeri, kamera, telefon, ayarlar, saat. Saati arkadaşlar oraya koydum çünkü saat kuruyorum biliyorsunuz, okula falan gidiyorum. 6.30'da kalkıyorum, 7'de gidiyorum, 7.30'da da ders başlıyor. Öyle yani. Şimdi size arkadaşlar galerimde <laughs> neler olduğunu göstereceğim. Arkadaşlar burada galerim var. Galerimde çok fazla yok çünkü ben ne bileyim böyle çok fazla fotoğraf çekmiyorum. Sadece böyle arkadaşlar bu telefona özel böyle 31 ile ilgili şeyler yapıyorum. Şimdi ilk önce buradan başlayalım. <laughs> Arkadaşlar Dark Riddle oynarken böyle bir şey olmuştu. 31-35 diye. <laughs> O yani. Burada da arkadaşlar Roblox'ta ev oyunu var. Orada 31 liramız falan vardı. 31 bin. Kanalım arkadaşlar Berfin Öner kanalım. Şu an 32 abone arkadaşlar. Yani ben bu videoyu çekerken 32 abone olduk. Bunu çok önceden çekmiştim. 31 abone. Evet. <laughs> Güzel. 31 abone. Bu arada arkadaşlar 32 abone olduk. Cidden çok mutluyum. Bu da arkadaşlar Minecraft'la ilgili bir şeyler izliyordum. Zaten arkadan belli oluyor yani. Arkadaki şeylerden falan. Burada da arkadaşlar 3.1 var ama yani 31 diye okuduğumuz için. Burası bu kadar arkadaşlar. Bir tane komik mi karşı diye bir tane var. Arkadaşlar bunlar cidden bu arada samimi. Yani cidden böyleydi zaten bu önceden. Yani video için yapmadım. Bir de ödev YO var. Ay çok şeyim ya. Komik mi karşımda bir tane var. Arkadaşlar burada şimdi yani şey vermek gibi olmasın da bu kişimizi çok seviyorum, YouTuber'ı. The Aslı diye bir kanal arkadaşlar. Çok güzel içerikleri var. Siz de onu izleyebilirsiniz. Burada arkadaşlar şey böyle garip mesajları okuyor videosu vardı. Orada hoşuma gitti. Ben de şey yaptım. Hatta ben de okuyayım size.
Anne gelirken bir kutu beyaz yumurta alır mısın? Evde yumurta var ya kızım. Daha dün aldım. Yok anne, onlar kahverengi, bana beyaz yumurta lazım. Neden? Kek yapacağım birazdan. Tarifte yumurtanın beyazını kullanın yazıyor. Bunlar beyaz değil. <laughs> Gerizekalı yazmış. Anne ve kız arasında geçen bir şey bu galiba. Çünkü burada hem kızım diyor şurada. Hem de burada zaten anne diyor. Burada da anne diyor. Yani arkadaşlar <laughs> yani hiç kek yapmamış biri demek ki bunu yazan. Bu arada saat şu an 19.03 zaten görebiliyorsunuz yani. Burada da arkadaşlar ödevlerim var. Bunları çok göstermeyeyim bence ama göstereyim. Burada arkadaşlar fen bilimlerinde yazacaklarımızı hoca gruba yollamıştı. Onlar var yani. Çok bir şey yok. Bulanık olduğu için iki kez çekmiş hoca. Bunları hoca çekti galiba veya benim ablam çekmiş de olabilir bakın. Da işte ödevlerim var. Sadece fen var fark ettiyseniz. Çünkü ben daha bu işte ne bileyim çok fazla dediğim gibi çekmediğimden dolayı. Burada bunları arkadaşlar ablam kendi telefonundan çekmiş. Ablama göndermişler. Ablam da kendi telefonundan çekti. O yüzden. İşte burada hangi konudayız tam hatırlamıyorum. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey. Biz yeni sınav olduk yani. Ve fen hocası yanlış hesaplamış. Bana 65 aldı demişti ama 90 almışım. Yani iyi geçti sınav aslında. Bir tane yanlışım var. Dın dın. Arkadaşlar onun dışında başka bir şeyim yok benim bu telefonda. Bu video birazcık kısa olacak. Dediğim gibi Roblox videoları çekeceğim. Bakın burada da Roblox var. Roblox videoları çekmeyi istiyorum. Çünkü Roblox'u önceden de çekiyordum. Fakat eski kanalımda çekiyordum yani. O kanal bu arada hala durmuyor. Çünkü sildim o kanalımı. Yani aramayı boşuna şey yapmayın yani. Boşuna aramayın. Neyse arkadaşlar videoyu bitirelim. Şu kedicik eşliğinde. Bu arada Mobizen'in şeyi de kedi. Şu aralar kedileri çok seviyorum. Çünkü mahallemiz kedi dolu. Bakın. Kedi Mobizen <laughs> şeyini tutmuş bir şekilde. Arkadaşlar bu arada böyle ne bileyim megabayta az oyunlar yazabilirsiniz yorumlara. Ama böyle ne bileyim Minecraft falan o tür şeyler yazmayın. Çünkü o tür şeyleri yükleyemeyeceğimi biliyorsunuz. Yani bu arada arkadaşlar Dark Riddle çekmiyorum artık. Yani çekemeyeceğim. Çünkü arkadaşlar ben onu sinir oldum. Yani onu çektikten sonra arkadaşlar kendi kendine yani 2-3 kez sıfırlandı. Bunu videoda da yaparsa yani arkadaşlar daha fazla dayanamayacağım için şey yapmadım arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim ben bunu? Ben video için hazırlanıyordum. Hatta videoya başlamıştım. Videonun ortasında arkadaşlar kapandı. Bir Yani bir şey oldu, kapandı ve sonra en başa geldi, yani en başa. Sonra ben bunu bir kez daha denedim. O sefer de olmadı. O yüzden bıraktım artık, sildim, sinirlendim çünkü. O zaman arkadaşlar videoyu bitirelim burada. Turan'ın kanalını açıklama kısmına koyalım. Yani koyalım diyorum ya. Koyarım. Türkçeyi de unuttum ha arkadaşlar. Siz de ona gidip abone olabilirsiniz. İçerikleri güzel gerçekten. İzliyorum ben her gün onu. Yani her gün video atmıyor da çok az atıyor. Bu arada arkadaşlar Turan'ı geriden gelip geçmem. Gerçi Turan yeni bir kanal açtığı için oldu büyük ihtimalle. Neyse neyse. O zaman arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yine istediğiniz oyunları dediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz. O zaman arkadaşlar hoşçakalın.